Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte size e, FİREFİGHTER adlı bir e, şeyi tanıtacağım. Bunlar e, önceki seriden aldığımız. E, bu seri e, yüz lira falandı, yüz elli lira mı şimdi hatırlamıyorum. E, bu ikisi değil tabii ki, bir sürü şey vardı. İtfaiye şeyi falan filan, bir sürü araba, bir sürü helikopter falan. Bir sürü dediğimde aslında çok değil aslında. Neyse. Şimdi size bunu tanıtacağım arkadaşlar. E, kutu açılım videosu bu. Evet, içi şöyle. Bir tane e, yangın söndürücü, bir tane telsiz, bir tane balta, e, bir tane de şey var, el feneri. Evet arkadaşlar. Evet, bu böyle bir tip. Ondan sonra bunun e, baltası var. Bunlar e, önceki şeyden yani çok alakasız sayılır. Ah, açamıyorum. Böyle arkadan bastırayım. Var. Evet. Bir maske sanırım. Böyle takması için. İmdat sen de o sırada tak şunu. Şunu. Ben diğerlerini de çıkaracağım. Evet arkadaşlar, söndürücü. Ee, söndürücü şu da. Hmm, yani şey, yangın söndürücüsü. Bu da fener falan sanırım.
Abi taktım.
Evet arkadaşlar. Şu şöyle bir şey. Ondan sonra bir telsizi var. Heh. Tamam. Böyle bir itfaiyeci. Dur netlesin. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Dur baltayı tutsun şimdi elinde. Ee, bir de söndürücü. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir figürdü. Kanalıma abone olabilir, like atabilir. Ha dur. Şunu da yanında olsun. Ee, şu da yanında olsun. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir figürdü. Kanalıma abone olabilir, like atabilir ve yorum yazabilirsiniz. Görüşürüz.